Der. Hakemi de yeneceksin der.
O zaman işte özlenen ses Sinan Engin şu anda telefon attığımızda. Sinan abi, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Onurcuğum, Apocuğum.
Na- Nasılsınız?
<laughs>
Nasılsın Apocuğum?
Nasılsınız? Çok özledi iki haftadır herkes sizi.
Kaptan hoş geldin.
Bir sağlık durumunuzu öğrenebilir miyiz?
Hoş bulduk.
Biz biliyoruz. İzleyicilerimize paylaşır mısınız?
Şimdi bilindiği gibi tam on iki gün önce bir test olmuştum. O testte bir pozitif çıktı. Çok da sert bir bulgu yaşamıyorum. Bir altı gün evde kaldım.
Çok şükür.
Şey otelde ne işte hastanede kaldım.
Hastane.
altı gün bir tedavi gördüm. Sağ olsun orada doktorlarımız, hemşirelerimiz e, en iyi şekilde tedavi ettiler. Sonra e, eve geçtim ve geri kalanını şu an evde tamamlıyorum. Yani karantinam, izolemim e, salı günü bitecek.
Bu bu salı üç üç gün sonra mı?
Allah'ın izniyle. Pazartesi günü. Pazartesi.
Evet.
Evet evet pazartesi günü tam süre o Apocuğum.
Oh.
Ee, üç, e, işte salı e, günü tabii pazartesi test olacağım. İnşallah negatif sonuç alırsam
İnşallah.
İnşallah.
normale e, normal hayata inşallah başlayacağız.
Sinancım inşallah beni de bu cumartesi azabından kurtar. <laughs> Üç gün üstü.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Şahanesin. Mesela seyrettim. Müthişsin Apocuğum ama bugün aslında e, şöyle keyifli kahve içmeni isterdim. Fenerbahçe kazansın.
<laughs>
kazansın.
Su içiyor.
Olmadı ama.
Beyaz kahve, beyaz kahve içiyorum Sinancım. Sana senin şerefine.
Şeffaf. Sinan abi, beyaz futbol izlemek etiketine çok soru geliyor. Ee, sizin de ekran fotoğrafınızı arkadaşlarımız biraz böyle düşünceli e, koymuşlar.
Evet.
Ne olacak bu Beşiktaş'ın hali diye sorular geliyor şu anda.
Ben tabii Apocuğumu da çok merak ediyorum.
Ne olacak Beşiktaş'ın hali diye bir başlayalım. Abdülkerim hocama ve size sorayım. Önce size.
Önce Sinan söylesin tabii.
Şimdi Beşiktaş'ta da tam tersi bir şey var. Maalesef Beşiktaşlı taraftarlar olsun, Beşiktaş başkanı ve yönetimi de dahil olmak üzere eskiden alınan futbolcular üzerine veya bugün bu sene alınan oyuncular üzerine, bazı oyuncular üzerinde mesela hep negatif bir algı var. Yani Beşiktaş camiasında da şu var, oyuncuyu küçümseme var maalesef. Şimdi Wellington diyorsun, bu adam nerede oynuyordu daha önce? Yani yani Alanyaspor'da oynuyordu.
Alanyaspor.
Bugün Alanyaspor'a bakıyorsun, taş gibi takım, geçen sene çok başarılı. N'Sakala nerede oynuyordu? Alanya, değil mi?
Alanya.
Yani bunlar bugün Antep takımına koysan oynayabilirler mi? Oynarlar.
Oynarlar.
Değil mi? N'Sakala da oynar, hepsi oynar.
Tabii.
Değil mi? Bu Vida dediğimiz oyuncu Avrupa Şampiyonası'nda oynadı. Paha biçilmez fiyatı vardı. Şöyledir böyledir denildi. E dönüyorsun, Royzer denilen bir oyuncu var.
Evet.
Sağ tarafa çok iyi oyuncu. İyi bir transfer.
Sağ sağ bek tarafına alınan.
Hı hı.
Çok iyi bir oyuncu. Bilmiyorum Apocuğum katılır mısın? Çabuk oyuncu, hızlı oyuncu.
Bir, çok iyi kesiyor, çok iyi.
İyi de kesiyor. İyi de.
Evet.
Tabii.
Denizli maçın Denizli maçında kestiği bir Larin'e attırmıştı. Yine aynısını yine
Yine aynısı.
Aynen.
Larin'e attırdı. Aynı.
Çok da hareketli bir oyuncu. İyi de bir oyuncu. E dön orta sahaya gel. Dorukhan diyorsun milli takım. Fener'e mi gidecek diyorsun. Josef çok üst düzey iyi bir oyuncu zaten. Mensah iyi oyuncu, kötü oyuncu değil. E dönüyorsun öteki taraftan Atiba diyorsun.
Atiba. Atiba. Ljajic.
E, evet Atiba diyorsun. Yani e, tartışmasız bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu Atiba. Ya forms ayrı bir şey. E, Aboubakar tamam zamanı var. Larin iyi, en iyi durumda şu an takımın en iyisi. Yani Lens bile bakma sosyal medyadan yediler Lens'i. Lens bile bu takımda bence kalabilir. Oynayabilirdi de. Yani şimdi Beşiktaş'ta da şu algı var. Beşiktaş taraftarı oyuncusunu beğenmiyor.
Peki Sergen Yalçın da oyuncularının performansını beğenmediğini basın toplantısında söyledi.
Takımını küçümsüyor.
Siz hazır bu yorumu yapmışken o soruyu da araya sıkıştırayım.
Performans
Yani Ersin'i yerden yere vurdu, sonra işte destek olmamız lazım dedi ama iş işten geçmişti.
tamam.
E, Montero'yu bayağı eleştirdi.
Şimdi
Sanki Sergen Hoca da beğenmiyor takımı.
Onurcuğum bak. Şimdi Montero diyorsun. Bu da Atletico Madrid'den geldi. Değil mi? E, oranın oyuncusu. Orada bakılmıştır, edilmiştir. Yani bu Anadolu takımlarına yapılan oyuncular bu transferlere baktığın zaman çok üst düzey takımlardan mı geliyor? Hayır. Atletico Madrid'den bir oyuncu alınmış. İyi veya kötü en azından yani kötü değildir. Şimdi şu algı var Beşiktaş'ta da ya, tabii alışılmış. Şimdi Talisca'lara, Mario Gomez'lere, Adriano'lara bir sürü çok önemli oyuncular alışılmış. Ama buradaki konu şu an malzeme bu. Ama bu malzeme bu kadar kötü de malzeme değil.
Hmm.
Bu malzeme yani bence başkan e, konuyu başka yerlerde aramalı. Takımın yani teknik olarak takıma iyi bakmak lazım. Bu takım Konya'ya yenildi. Bu takım Gençler Birliği'ne yenildi. Bu takım bakıyorsun Antep'e yenildi. Bir de yenilmelerine bak. Çoğunda da on kişi falan kalıyorsun. Aslında Beşiktaş takımı yani kötü bir takım değil kadro olarak. Ama futbolcularda bir güvensizlik var. Bir hava yok. Havanı kaybetmeyeceksin. Beşiktaş takımı havasını kaybetmiş. Bu havayı başkan sağlayacak, Sergen sağlayacak, camia bu takıma güvenecek. Bir tutturmuşlar en skala yetersiz, Wellington bilmem. Abi öteki takımlardaki stoperler çok mu üst düzey? Hatalar yapılmış. Ruiz kalabilirdi, Robocop kalabilirdi falan filan. Bunlar Gökhan onları geçti. Artık bunlar senin kendi malzemen. Bunlar senin kendi oyuncuların. Onun için Beşiktaş bir kere bundan kurtulması lazım. Her şeyden önce kendi futbolcusunu artık yani e, aşağı çekmekten değil, futbolcusunu artık yani pop poplaması lazım, sahip çıkması lazım. Bu takım bu değil. Bu takım Ersin. Her kaleci hatalı goller yiyor.
Yani tecrübesi bir çocuk, bununla başlamasın. Çocuğun günahı ne ki? Kurtardığı goller de var, çok pozisyonlar, çok önemli kritik pozisyonlar da var.
Evet.
Şimdi dönelim. Sergen'in açıklamasını sonra okudum, dinlemedim ama maçtan sonraki çok duygusal bir açıklama yapmış. Yani isim vererek futbol hatalar oyunudur. Futbol hatalar oyunudur. Hataları da kim yapar? Oynayanlar yapar. Oynayanlar kim? Oyuncu. Oyuncu hata yapacak. Bunu düzeltmek teknik direktörün işidir. Teknik olarak. Ha, ama isim vererek bir şey yapması biraz maçtan sonraki duygusallığı olmuş. Herhalde canlı yayında maçtan hemen sonra üzüntüden dolayı da ismen biraz takılmış olabilir.
Evet.
Gerek yok. Futbolcusuna sahip çıkacaksın. Futbolcu o kadar, Beşiktaş'ın futbolcusu o kadar e, e, alt seviyede değil. Bence Beşiktaş'ın öyle kötü de bir kadrosu da yok. E, taktik olarak bazı şeyleri iyi gözden geçirmek lazım. Nasıl oynamak gerektiğine iyi bakmak lazım. Daha kompakt oynamak lazım deplasmanlarda. Bu kadar fazla açılmamak lazım. Daha dikkatli oynamak. Bugün işte Konya takımını görüyorsun. Yani bugün Konya'nın kadrosu Beşiktaş'tan çok mu iyi? Apocuğum. He?
Ama, ama Sinancığım şöyle bir durum var. Konyaspor'un kadrosu Konyaspor'un hedefleri için yeterli. Peki Beşiktaş'ın kadrosu şampiyonluk için yeterli mi?
Hayır.
Sizin camia yani Beş, sizin camia şampiyonluktan başka bir sonucu kabul eder mi?
Şampiyonluk için bak şampiyon hayır. Şampiyonluk için yeterli değil de ama bu kadar da ligin daha başında yere, yere yerden yere vurulacak bir hani bir durum da yok.
Evet. Tamam.
Yani bir takıma sahip çıkmak lazım. Yani
Sinancığım muhakkak çok haklısın. Sen bu işin idari yönünde de bulundun.
on beş numarayı hazırlayalım. on beş numara.
Senin dediğin gibi yapmak lazım ama şimdi Beşiktaş camiası, sen benden de daha iyi tanıyorsun o camiayı. Beşiktaş da aynı Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi şampiyon olmadıktan sonra her skor Beşiktaşları mutsuz ediyor.
tabii.
Bu kadro şampiyon olur mu sence sen?
Şimdi
Yani Beşiktaşlı taraftar bunu merak ediyor ve buna kızıyor.
zor.
Çünkü Beşiktaş'ın şampiyon olamayacağını görüyor taraftar.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle düşünüyorum.
Abi bu, bu yukarıdan aşağı başlar. Yani bu başkandan başlayan bir şeydir.
Evet.
Başkan takımını havaya sokacak, takımına güvenecek. Başkan güvenmiyor ki yani futbolcusuna.
Hmm.
Yani başkan en azından takımına güvenecek, hocasına güvenecek, hocası takımına güvenecek. Ben bu takımın Sergen'in kurduğuna inanmıyorum. Yani Sergen bu yine daha önce söylediğim gibi üçüncü alternatiftir bu transferler. Yani Sergen'in yazmış olduğu ilk alternatifler bence başka oyunculardır. Yani bunlar A yazarsın, B yazarsın, C yazarsın. Bunlar muhtemelen C transferleridir. Yani paraya göre yapılmıştır. Ama ne olursa olsun yine de bu kadar yani yerden yere vurulacak bir kadro olduğunu düşünmüyorum. Beşiktaş'ın e, futbolcularının da çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. Enskala'nın da Beşiktaş oyuncusu olmayabilir. Ama Anadolu takımına yeniliyorsun. Yani kalkıyorsun. Anadolu takımına karşı yeniliyorsan demek ki en sıkalı oynar. Ama sen çocuğu yerden yere vurursan, Wellington'u yerden yere vurursan olmaz. Planlama sezon başında yanlış yapılmış Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Çok detaya girmek istemiyorum.
Evet.
Ee, ama yanlış yapılmış. Onun için çok fazla uzatmak istemiyorum. Apo'yu dinlemek istiyorum. Çok güzel.
<laughs> Şimdi Sinan Engin'le biraz önce konuştuk ya, son olarak Beşiktaş'la ilgili şunu ben fikrimi söyleyeyim.
Hı hı.
Beşiktaşlı kardeşlerimiz de bizi izliyorlardır. En azından izleyenler de izlemeyenlere anlatsınlar. Abdülkerim'in fikri bu diye. Sinan Engin çok iyi bir Beşiktaşlı bir kere. Değil mi?
Tabii ki.
Yani yüzüncü yılda orada şampiyonluk yaşamış menajer. Tabii ki hatta o şampiyonlukta en büyük pay sahiplerinden bir numaradır.
Efsanelerinden biri kulübün.
Belki de iki numara. Bir iki numaradır.
Evet.
Hocasıyla falan filan oyuncularıyla birlikte.
Lucescu'dan bile ön plandaydı ya.
Evet. E futbolculuğunda da ta çocukluğundan beri Beşiktaş'a büyük hizmetler etmiştir.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Bizim gibi insanlar için futbol yorumculuğu yapmak çok zor. Tamam mı? Kendi camian var çünkü. Her şeyini verdiğin, ya her şeyini çocukluğundan beri verdiğin bir camia var.
Evet.
Sinan Engin'in söyledikleri şu açıdan çok doğru. Beşiktaş ismini küçültmeyin kardeşim diyor. İşte bir dönem geliyor feda diyorsunuz, menemen yiyoruz diyorsunuz falan. Bunlar iyi şeyler değil diyor. Sinan'a sonuna kadar katılıyorum. İşte paramız yok, elimizde bu vardı falan işlerini bırakın diyor. Sinan'a sonuna kadar katılıyorum. Sinan'ın şu fikrine de katılıyorum. Dedi ya Sinan, bu oyuncular Antep'teki, Konya'daki oyunculardan daha mı kötü? Doğru değil, orada da katılıyorum.
Yani.
Ama ayrıştığımız bir konu var Sinancığımla benim.
Nedir?
Beşiktaş bu. Beşiktaş, o şimdi konduran tabii kendi camiası olduğu için benim kadar sert konuşmuyor. Gerçekleri de söylemiyor. Evet, Beşiktaş futbolcusunu, şu takımını istediği kadar yüceltsin başkanı. Hocam sen bir tanesin. Sergen Hoca'nın daha büyüğü yoktur. Bizim futbolcularımız bu ligin en kaliteli futbolcularıdır. Tam tersi yüceltsinler. Hani küçümsemesinler, yüceltsinler.
sekiz numara.
Tamam mı?
Hı hı.
Sinan'ın dediklerini harfiyen yapsınlar. Yine bu Beşiktaş <laughs> şampiyon olmaz. Bak ben acı ve gerçeği söylüyorum. Sinan benim, Sinan da bunu biliyor.
Ona rağmen.
Bunu böyle söyle, söylememesi normal diyemez çünkü. Yani çünkü hayatını çocukluğundan beri Beşiktaş'a vakfetmiş bir adam Sinan.
Evet.
Sinan Engin. Ama ben söylerim. Bak ben açık söylüyorum. Beşiktaş istediği kadar kadrosunu, bütün oyuncuların benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Kötü oyuncular değiller. Evet. Anadolu takımlarındaki oyuncular kadar. İşte o kadar. Anadolu takımın hedefi neyse o zaman Beşiktaş'ın hedefi de o kadar olur. Çünkü bu oyuncular Anadolu takımındaki oyuncular kadar.
Evet.
Tamam.
Evet.
N'Sakala, Wellington, Rozier, Vida ve arkalarında Ersin. O yoksa Utku Vokaran'la bu, bu dörtlüyle şampiyon olunmaz. Olunursa olursa zaten Türkiye'de futbol falan iptal edilsin.
Hı hı.
Anladın mı? <laughs> Yani yani evet evet bu defans dörtlüsü ve kalecilerle, yedeği dahil kalecilerle Beşiktaş şampiyon oluyorsa bu zaten şey olsun.
Anladım. Hı hı.
Nedir o? Lig iptal edilsin. Ben açık söylüyorum. Beşiktaş'ın şu anda en iyi oyuncusu Kyle Larin, Larin denen bir adam. Bak açık net söylüyorum. Şu anda en iyi Larin'se evet, sen ötesine evet.
Ha, en iyi oyuncu Kyle Larin'se diyorsun, oturup düşünmek lazım.
Ve dün at, bak dün mesela bana göre dün yılın golünü attı. Yılın golünü attı bak, yılın golünü, yılın golünü alay, aday bir gol attı. Çok insan zannediyor ki geldi vurdu golü, öyle bir şey değil.
Çok güzel bir not vereyim mi sana?
Bu gol var ya, bu gol. Bu golü benim diyen oyuncu atamaz bak Türkiye'de.
Evet. Evet.
Şeyi bilir misiniz seyirciler? Tenis, tenis. Tenis bilirsin değil mi?
Hı. Evet.
Raketin bir içiyle backhand, içiyle forehand.
Be- backhand.
Bak bilgimizi sen anlattın.
Çok anlattım hocam.
Bak ben de bilgimi şey yapayım yani, millete göstereyim.
Evet. Vay.
Anlıyorum yani, sırf futbol futbol manyağı değilim. Forehand iç, dış backhand değil mi? Resmen backhand'le gol attı.
Evet.
Backhand. Backhand gördün değil mi?
Arka ayak.
O çok zordur top yere değmesiyle birlikte sağ ayağının dışıyla tık kapatma.
Backhand. Evet.
Aynı backhand vuruşu.
Aynen.
Nadal vurur ya böyle tık diye terse. Djokovic, Mokovic. Öyle gol attı adam. Bak bak öyle gol attı. Bunu kalitesi, kalitesiz oyuncu atamaz böyle bir gol.
Evet.
Atamazsın. Kaleci de, kaleci de böyle kaldı geldiği yere.
Çaresiz bıraktı kaleci. Kaleci böyle izledi yani bizim gibi.
Bana göre yani yetenek açısından yılın golüdür.
Hocam sana bir şey söyleyeyim mi?
Adaydır yani, aday. Muhteşem bir. Ama en iyi oyuncusu da Larin. Böyle bir şey olur mu?
Kyle Larin daha geçen haftaya kadar ya beni nasıl olsa gönderirler diye otelde kalıyormuş, biliyor musun? Heh, tamam artık kadroya girdim, listeye yazıldım dedikten sonra ailesi ve işte eşi ve çocuklarıyla eve geçmiş.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Bu adamdan, bu adam şu anda takımın en iyisi.
Beşiktaş, bak Beşiktaş kulübünde ne oluyor ne bitiyor bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. İçinde değilim. Tamam Beşiktaş kulübü. Yalnız Sergen Yalçın'ı bir gün oturup Sergen Yalçın'la kardeşimle oturup baş başa konuşmak istiyorum. Baş başa oturup bak yemin ediyorum iki saat üç saat konuşmak istiyorum.
Yaparız belki bir gün.
Öğrenmek istiyorum mesela. Anladın mı? Öğrenmek istiyorum. Sinan dedi ya bunlar çoğu Sinan, e, Sergen'in istediği oyuncular değildi falan.
Hı hı.
Mesela bunların doğruluk derecesini mesela öğrenmek istiyorum. Anladın mı? Yani e, mesela yani Montero'yu mesela alan zihniyette yani kim? Kim mesela Montero'yu kim alıyor Beşiktaş'a?
Ben de zannetmiyorum Sergen Yalçın'ın direkt bana Montero'yu alın dediğini hiç zannetmiyorum ya.
Direkt dememiştir ama hani ne, ne oldu da alındı? Efendime söyleyeyim e, yani çözemedim yani böyle bilemiyorum.
Evet.
Ya da ya da iki kalecine bakıyorsun mesela, iki tane genç çocuğa güvenerek şampiyonluk için yola çıkılır mı?
Şimdi.
Yani bu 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 yani bu bu bu, bu mantığı kim söyledi?
Hı hı.
Biz Ersin ve Utku'yla şampiyon olabiliriz. Ben bunu mesela merak ediyorum.
Taraftar da inanmıyorsa, bunu taraftar da düşünmüyor zaten.
Tabii ki ben mesela ben düşün mesela çok formda olmasına rağmen öyle diyorlar.
Evet.
Ben mesela Altay Bayındır'la Harun Tekin oynarken yani Fenerbahçe'nin iki kalecisi bile kalede olsa hep yüreğim böyle bir köşesi ağzımda maç seyrediyorum.
He, anladım.
Anlatabiliyor muyum? Ha, durum bu durumdayken yani şampiyonluktan bahsediyorum çünkü.
Evet.
Yani Ersin ve Utku Yuvakıran'la şampiyonluk için lige başlamak e, konuşulması ve öğrenilmesi gerek. Dolayısıyla bilmediğim için öğrenmek istiyorum. Bunu da en iyi, çok samimi buluyorum kendisini.
Sergen'le. Hiçbir samimiyetim yok.
Sergen Yalçın. Öyle zaten dobra dobra cevap verir zaten ya.
Anlatır, evet, anlatacağına inanıyorum. Keşke bir gün otursam Sergen'le konuşsam. Ne oldu abi? Yani Beşiktaş nasıl Pepe'lerden, e, Mario Gomez'lerden, Talisca'lardan, e, anladın mı? Bu düzeyden bu kalite, evet bu kalitesizliği nasıl kabul ettiler?
Montero'lara düştü.
<laughs> Yani nasıl? Her şey şöyle açıklanamaz. E para yok. E, o battık, çıktık. Böyle açıklanamaz bu.
Yani.
Bu, bu, bu açıklanamaz. Yani biraz kısıtlı parayla da çok daha kaliteli işler yapılabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Kalitesi eksik Beşiktaş'ın.